Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hazal Subaşı'nın başrolleriyle yayınlanan Sahipsizler dizisi yeni sezonuyla sizlerle buluşacak. Muhteşem kına gecesinden olan görüntüleri sizler için hatırlatmaktayız. Evet arkadaşlar, Azize ve Devran'ın muhteşem görüntüleri yine gözleri kamaştırmakta. Onların kına gecesinden ve diğer görüntülerinden oldukça muhteşem kareleri izlemektesiniz. Azize ve Devran'ın düğününden, onun kına gecesinden ve muhteşem kamera arkası ve setten gelen oldukça güzel görüntülerimiz var ki sizler için paylaşmaktayız. Ve paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca gelecek. Evet arkadaşlar, ünlülerimizin en ünlüsü olan Hazal Subaşı, Azizemiz muhteşem görüntülerle çok yakın zamanlarda yepyeni karelerle ekranlarınızda olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sizler için Azize ve Devran'ın daha da muhteşem aşk kokan karelerini izlemeye devam edin.